Milattan önce 2. yüzyılda Mısır'da doğup Yunan, Roma, Bizans, İran ve Selçuklu kültürüyle harmanlanarak Osmanlı'ya ulaşmış bir resim sanatı minyatür. 19. yüzyıla dek kitapların resimlenmesinde ve tarihi olayların betimlenmesinde kullanıldığı, gerek renk, gerek figür, gerekse işlenen konular bakımından belirli prensiplere sadık kalındığı için zanaat olarak görüldü. Osmanlı'da ise bir saray sanatı olarak nakkaşhaneye bağlı icra edildi. Bugün bu geleneksel sanatı yeniden yorumlayarak modern bir üslupla günümüze taşıyan önemli sanatçılarımız var. Gülçin Anmaç bu isimlerden biri.
Nusret Çolpan hocamla başladım. Kendisi de çok mimar ve de kendi çok özgün minyatür çalışmaları vardı. Nusret Çolpan hocamdan sonra vizyonum daha uluslararası, bu sanata daha çağdaş ya da bugünkü haliyle bakabilmeyi getirdi bana diyebilirim. En önemlisi bu. Benim yaptığım şekli de değişmeye başladı bununla paralel olarak. Minyatür ilk başladığında kitap içi sanatı, fakat bugün yaptığımız resim haliyle ve tablo halinde büyük boy çalışmalar.
Altın ve gümüş gibi değerli madenlerin de kullanıldığı, kıl fırçalarla yapılan bu rengarenk sanat, bir konu veya olayın başından sonuna tüm yönleriyle aynı sayfada ele alınmasına imkan verilişiyle sinematografik bir özelliğe sahipti. Anmaç'ın perspektifsiz bir sanat olan minyatüre tutkuyla bağlanmasının bir sebebi de buydu. Ayrıntılar önemliydi. Anlatılmak istenen hikayenin tüm güzellik ve derinliği bu ayrıntılarda gizliydi.
Ben bir konu üzerinde çalışmaya başlamadan önce gerçekten okuyorum. Yani bir dolma süreci geçiriyorum. Hani akşamdan sabaha kalktım, bir şey çizdim ya da şuradan bunu alayım, bunu ekleyeyim şeklinde bir çalışma yapamıyorum. Hissetmem gerekiyor. Ve ondan sonra ön araştırması başlıyor. Tarihi bir konuysa o dönemi, giysilerini, işleyeceğiniz mekanın tüm özelliklerinin bilgisini topluyorum. Şehir çalışacaksam şehrin o dönemiyle ilgili tüm bilgisini topluyorum. Bazen benim ön çalışmam minyatürde fırçayı elime aldığım zaman çalışmadan daha uzun sürüyor. Ama bu bana özgü bir şey. Yani ben daha titizlendiğim için.
Bir figür üzerinde dahi aylarca çalışılan, dolayısıyla sabır ve emek gerektiren minyatürü bir kültür elçisi gibi önce doğuya, ardından batıya, Avrupa'ya taşıdı Anmaç. Sevmeden yapılamaz dediği, adeta aşk gibi gördüğü minyatürün eğitimini vermeye başladı.
Günümüz iş ve hayat temposu içinde sanatla uğraşmak zaman zaman zor gelse de içindeki üretme coşkusu hiç dinmedi Anmaç'ın. Hedefleri arasında yurt dışında ağırlıklı olarak Türklerin yaşadığı yerlerde açılması planlanan kurumlarda minyatür eğitimi vermek de var.
Bunlar bizim sanatımız, bizim kültürümüz, bizim değerimiz. Çok fazla yurt dışına gidiyorum, çok festivallere gidiyorum. Bugün bir yağlı boyayla gitseniz o kadar çok şey ifade etmezsiniz ama ben Türkiye'den geliyorum ve hani bizde binlerce yıldır olan bir sanatı yapıyorum dediğinizdeki karşılanma çok farklı. Çok kıymet veriliyor. Ben de buna kıymet veriyorum.
Minyatür sanatı kitaplardan duvarlara taşındı. Kullanılan malzemeler ve teknikler değişti, çeşitlendi. Değişmeyen bir şey vardı. Yüzyıllardan bu yana süregelen, bir zincirin halkaları gibi kesintisiz devam eden usta-çırak ilişkisi. Anmaç, aldığı bu emanetin kıymetinin ona yüklediği sorumluluğunun farkında. Üzerine düşeni yapıyor ve minyatürü yeni coğrafya ve kuşaklara taşıyor.